Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bu videomuzda da yine soru çözümleriyle devam edeceğiz. Konu anlatım videolarımızın hemen ardından mutlaka soru çözümlerimiz olacak. Bu sırayla takip edin mutlaka sizler de. Bu soru çözümleri de yaptığımız soruların çözümleri oluyor. Bunların testlerini de yukarıda linkini verdiğim mehmethocanız.com adresimizden ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. İlk sorumuza bakalım hemen. Fen bilimleri dersinde bir öğrenci iklim ve hava hareketleri konusunda aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Tabloyu hazırlayan öğrenci hata yaptığını fark etmiştir diyor. Hatası var demek ki tabloda. Buna göre bu öğrenci tablodaki hangi ifadelerin yerini değiştirirse hatasını düzeltmiş olur. Şimdi iklim ve hava olayları ile ilgili özellikler verilmiş. İklim için demiş ki değişkenlik fazladır demiş. Tabii ki de yanlıştır. Neden? Çünkü iklimde değişkenlik daha azdır. Hava olaylarında değişkenlik daha fazladır. İklim dediğimiz şey uzun bir süreci kapsar. 3 aylık, 5 aylık süreçleri kapsar değil mi? Ve bunlar 30 yıllık, 35 yıllık hava tahminlerinin ortalaması alınarak yapılmıştır. Yani kışın kar yağacak. Bu genel bir ifadedir. Bunun değişkenlik gösterme ihtimali bugün yağmur yağacak ifadesine göre daha azdır değil mi? O yüzden değişkenlik fazladır. İklimde yanlış verilmiş, değişkenlik azdır. Hava olaylarında yanlış verilmiş. Bu ikisinin yer değiştirmesi gerekir. Devam edelim. Uzun süreli verilerdir. Aynen öyle. 30-35 yıllık verilere dayanır. Kısa süreli verilerdir. Doğru, bir hafta. En fazla belki sıksanız bir ay çıkar. Bu sürelere dayanmaktadır. İklim ile ilgili klimatologlar araştırma yapar demiş. Doğrudur. Klimatologların bilim dalı, bilim alanı, uğraş alanı diyelim. Hava olayları ile ilgili meteorologlar araştırma yapar. Bu da doğrudur. Geniş bölgeler için geçerli iklim doğru. Mesela Akdeniz bölgesine ait iklimden bahsederiz. Büyük bir alanı kaplar. Ama hava olaylarında ne deriz? İşte şu ile ait hava durumu şeklinde ifade ederiz. Dar bölgeler için geçerlidir diyebiliriz. Burada yanlış olan, hatalı olan bilgiler A ve E. Bunları yer değiştirirsek tablomuz doğru olmuş olur. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi iklim ile ilgili bir özelliktir diye sormuş. Şimdi iklim ile ilgili bir özellik. Dar bir bölge demiş, yanlış. Bilim dalı meteoroloji demiş, yanlış. Meteoroloji değil, nedir? Klimatoloji, doğrusunu da yazalım. Loji yazamadık. Tahmini sonuçlara dayanır mı? Hayır. Hava olayları tahmini sonuçlara dayanır. İklim daha kesin sonuçlara dayanır. Ortalama hava olaylarıdır diyebilir miyiz? Aynen öyle. Hava olaylarının 30-35 yıllık hava olaylarının ortalamasıdır şeklinde ifade edebiliriz. O yüzden D şıkkı doğrudur. Evet, yukarıda verilen örneklerden hangileri hava olaylarına aittir diye sormuş. Yarın hava sıcaklığının 5 derece düşmesi bekleniyor. Şimdi yarın diyor. Yarından bahsediyoruz. Uzun bir süreçten bahsetmiyoruz değil mi? Yarın hava sıcaklığının 5 derece düşmesi bekleniyor diyor. Ve tahmini bir ifadeden yararlanmışım. Bekleniyor diyorum. Bu nedir? Tabii ki de hava olayıdır.
Şöyle yazalım. Ağrı'da kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bakın kışlar diyor. 3 aylık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Soğuk ve kar yağışlıdır. Kesin bir yargıdan bahsediyoruz. O zaman bu nedir? İklimle ilgili bir örnektir diyebilirim. Ülkemiz Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava etkisinde kalacak. Şimdi Balkanlardan gelen soğuk hava etkisinde kalacak diyor, değil mi? Burada baktığımızda neyden bahsediyoruz? İklimden bahsediyor olabilir miyiz? Çok kesin bir ifade midir? Hayır. Değişkenlik gösterebilecek bir ifadedir. Ve iklim olabilmesi için ne dememiz lazım? Uzun bir süreci kapsamalı dememiz lazım. Ama bu üzerinden gelen soğuk hava etkisinde kalacak diyor. Yani bir sürelik bir olaydan bahsediyoruz. O zaman bu nedir? Hava olayıdır deriz. O zaman yukarıda verilenlerden hangileri hava olaylarına ait demişti? 1 ve 3 olacak doğru cevabımız. Bu da B seçeneğinde verilmiştir. Devam edelim. İklim bilimi ve iklim bilimi ile ilgilenen bilim insanlarına verilen isimler hangi seçenekte sırasıyla doğru verilmiştir diye sormuş. İklim bilimi nedir? Klimatoloji. Hemen yazalım. İklim bilimi ile ilgilenen bilim insanları ise klimatologlardır. Evet, klimatoloji ve klimatolog olacak. Bu da A seçeneğinde doğru verilmiş. Diğeri hava olaylarıyla ilgilenen bilim dalına ne diyorduk? Meteoroloji. Bununla ilgilenen bilim insanlarına ne diyorduk? Bilim insanları için meteorolog kavramını kullanıyorduk diyebiliriz. Evet, bir grafik sorumuz var. Bir şehre ait 5 günlük basınç değerleri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Basınç ve günler verilmiş bakın. Pazartesiden cumaya kadar olan. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diye sormuş. Şimdi baktığımızda basıncın en fazla olduğu gün perşembe, en az olduğu gün ise pazartesi. Havadaki su buharı miktarı perşembe günü en fazla. Havadaki su buharı miktarı ne demektir? Nem. Nem nedir? İşte yağış öncesi havanın kapalı olması değil mi? Havada biriken su buharı miktarına deriz. Bu ne zaman oluyordu? Alçak basınç alanı olduğu zaman. Yani basıncın az olduğu zaman. Burada hava yükselmiş oluyordu. Buna baktığımızda havadaki su buharı miktarı perşembe günü en fazladır, yanlış olur. Ne dememiz lazım? Pazartesi. Çünkü basıncın en az olduğu gün pazartesi günüdür. Pazartesi günü nem daha fazla olur. Perşembe günü alçalan hava hareketleri görülürken baktığımızda basınç fazla. Basıncın fazla olduğu zamanlar ne oluyor? Hava aşağılara doğru iniyor değil mi? Hava aşağılara doğru inerek yere doğru, yerde bir basıncı arttırıyor. Yüksek basınç alanı oluşuyor. Buraya baktığımızda perşembe günü basınç fazla. Demek ki hava aşağılara doğru inmiş. O zaman perşembe günü alçalan hava hareketi, pazartesi günü ise yükselen hava hareketleri görülür diyebilir miyim? Aynen öyle. Pazartesi de basınç azalmış. Demek ki hava yukarılara doğru çıkmış. O zaman ikinci öncülüm de doğrudur. 3'e bakalım. Yağış görülme ihtimali pazartesi en fazla, doğru mudur? Aynen öyle. Alçak basınç alanı olduğu zamanlarda, yani havanın yükseldiği zamanlarda nem fazladır ve yağış görülme ihtimali de en fazladır. 4'e bakalım. Pazartesi gününden perşembe gününe kadar. Pazartesiden perşembeye kadar diyor. Hava sıcaklığında artış görülmüştür.
Yanlıştır. Yüksek basınç alanı olduğu zaman ne oluyor? Soğuyor değil mi ortalık? Hava soğuduğu için zaten aşağılara doğru iniyor. Bu durumda pazartesiden perşembeye doğru basıncın giderek arttığını görüyorum. Soğuk havalarda basınç artar. Sıcak havalarda hava ısınarak yükseleceği için basınç azalır. Burada az basınçtan çok basınca doğru gidiyoruz. Bakın pazartesiden perşembeye. Basınç artıyorsa demek ki ne olmuştur? Sıcaklıklar düşmüştür demesi gerekir. Sıcaklıklarda artış görülmüştür ifadesi yanlış olur. Burada doğru cevabımız o zaman ne oldu? 2 ve 3 oldu. Devam edelim. K ve L şehirleri arasında oluşan rüzgarın yönü şekildeki gibi olduğuna göre aşağıdaki basınç grafiklerinden hangisi doğrudur diye sormuş. Baktığımızda K şehrinden L şehrine doğru mu esiyor? Aynen öyle. O zaman biz ne biliyoruz? Rüzgar, yatay yönlü hava hareketleri. Nereden nereye eser? Tabii ki de basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru. Yani soğuk olan yerden sıcak olan yere. Bu da ne demektir? Yüksek basıncın olduğu yerden alçak basıncın olduğu yere doğru eser. Bu durumda ne derim? K'nın basıncı L'nin basıncından fazladır. Bize de grafiklerde basınç grafiğini soruyor. K'nınki L'den fazla olarak gösterilen grafik B seçeneğinde verilmiştir. Evet, devam edelim. Yeni nesil güzel deney sorusu var. Öğrencilerin bir miktar buz, kaynar su, küçük silikon toplar ve şeffaf cam tüp kullanarak oluşturduğu düzenek aşağıdaki şekilde verilmiştir. Birinci konumda verilmiş bakın. Bir süre sonra şeffaf cam tüp içindeki silikon topların kaynar suyun olduğu tarafa doğru biriktiği gözleniyor. Bakın bu tarafa doğru birikmişler. Bir yığılma olmuş. Ben burada ne gözlemlerim? Buradan buraya doğru bir hava hareketi olduğunu gözlemleyebilir miyim? Aynen öyle. Neden? Bakın burası soğuk. Burası ise sıcak. Bu durumda ne olacaktır? Soğuk yerde yüksek basınç alanı, sıcak yerde alçak basınç alanı oluşacak. Burada da rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşacak. Yani bu deneyde aslında ne gözlemlemişler? Rüzgarın oluşumunu gözlemlemişler diyebiliriz ikinci konumda. Bu deneye göre öğrenciler çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? Buzların bulunduğu kaptan kaynar suyun bulunduğu kaba doğru yatay yönlü hava hareketi gerçekleşmiştir. Ulaşabiliyor muyum? Aynen öyle. Direkt buna ulaştım. Bakın yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru bu şekilde bir rüzgar esmiş. Yatay yönlü bir hava hareketi oluşmuş. O da topların oraya doğru, o tarafa doğru yığılmasına neden olmuş. Buzların bulunduğu kabın çevresinde yüksek basınç alanı, kaynar suyun bulunduğu kabın çevresinde alçak basınç alanı oluşmuştur. Aynen öyle. Soğuk yerde yüksek basınç alanı, sıcak yerde alçak basınç alanı oluşur demiştik. Buzların bulunduğu kabın çevresinde yükselen hava hareket ediyor. Buzların bulunduğu yer soğuk yer. Soğuk yerde ne oluyor? Soğuyan hava aşağılara doğru iniyor değil mi? Yoğunlaşıyor. Birbirine yaklaşıyor moleküller. Aşağılara doğru iniyor. Yani basınç artmış oluyor. Peki sıcak yerde ısınan hava molekülleri birbirinden uzaklaşıyor, yukarılara doğru çıkıyor. Ve bunun sonucunda da alçak basınç alanı oluşuyordu. O zaman buzların bulunduğu kabın çevresinde yükselen değil alçalan demesi gerekir.
Kaynar suyun bulunduğu kabın çevresinde ise alçalan değil yükselen demesi gerekirdi. O yüzden 3. öncül yanlış. Hava hareketleriyle basınçları karıştırmayın bakın. İkisinin birbirine benzediği için söylenişi işte yüksek basınç alanı diyoruz. Bir de yükselen hava hareketi diyoruz. Aslında bunlar tam tersi şeyler. Yükselen hava hareketinin olduğu yerde alçak basınç alanı oluşur. Çünkü hava yükseldi, yerdeki basınç azaldı. Hava alçaldı, yerdeki basınç arttı. İşte bu yüzden bu kavramları karıştırmayın. İkisine dikkat edin mutlaka. Bu sorumuzda da buna dikkat çekmişiz. 1 ve 2. öncüller doğrudur. B seçeneği doğru cevaptır. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin 1990 ve 2011 yılları arasında sera gazı salınımları verilmiştir. Grafikte verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi bir de size şunu hatırlatmak istiyorum. Soru çözerken bazı şeylere dikkat etmeniz gerek. Mesela bu tarz soru değildi. Bir önceki sorumuz çok fazla yazı var ya. Bazı öğrenciler ne yapıyor biliyor musun? Şunu yapıyor. Şöyle alıyor. Çiziyor da çiziyor, çiziyor da çiziyor, çiziyor da çiziyor. Sanki bana bir iş yapıyor burada. Böyle çizdikçe çiziyor. Bunların altını bu kadar çiziyorsunuz. Karman çorman bir hale getiriyorsunuz. Ondan sonra neresi önemli, neresi değil görmüyorsunuz. O yüzden soruların tamamının altını çizmeyin bakın. Sorularda önemli yerlerin altını çizin. Veyahut da önemli yerleri yuvarlak için alın. Mesela öncülde buzların bulunduğu kaptan kaynar suyun bulunduğu kaba doğru yatay yönlü hava hareketi gerçekleşmiş. Bak buzlardan kaynar suya doğru. Bu şekilde bir işaret koyun mesela anlayacağınız şekilde. Hepsinin altını çizerseniz soru artık anlaşılmaz hale gelir. Bana böyle öğrenci soru getiriyor, hocam çözer misiniz diye. Ve bakıyorum soruyu baştan sona cayır cayır silmek zorunda kalıyorsun. Zaten soru görünmüyor ki, sen buradan önemli yerleri nasıl göreceksin değil mi? O yüzden bakın önemli yerlerin altını çizin. Önemli yerleri yuvarlak için alın. Buna dikkat edin. Evet, son sorumuzu da yapalım. Çok lafı uzatmayayım. Grafikte verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sormuş. Şimdi sera gazı dediğimiz şey neydi? Küresel ısınmaya neden olan gazlardı değil mi? Sera gazı salınımlarına baktığımızda işte 1990'dan 2011 yıllarına doğru giderek arttığını görüyoruz. Ama her zaman hep artmamış. Bazı yıllar arasında azalma da olmuş. 2000 yılında Türkiye'nin sera gazı salınımı olması gerekenin iki katına yakındır diyor. Şimdi olması gerekenin iki katına yakındır diyor. Olması gereken 150 bakın. 2000 yılına baktığımızda şurası nerede bakın? 300'de değil mi? Olması gerekenin iki katına yakındır. Aynen öyle yapılabilir. Grafikteki artışta Türkiye'deki sanayileşmenin etkisi olabilir. Kesinlikle doğru. 1990 yılından 2011 yılına kadar ne olur? Sanayileşmede artış gözlendi. Bu sanayideki artışın da etkisiyle sera gazı salınımları artmıştır. Bunu söyleyebiliriz.
Türkiye'nin küresel ısınmanın önlenmesine yönelik yaptığı çalışmalar yıllar geçtikçe artmıştır diyor. Şimdi önlenmesine yönelik yaptığı çalışmalar yıllar geçtikçe artmış olsaydı eğer burada azalma görülürdü. İlla ki yaptığı çalışmalar vardır, değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Ama bu grafiğe bakarak bu yorumu yapabilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü bu grafikte bir artış görülüyor. Bu eğer bu yapılmış olsaydı çalışma yapılmıştır diyebilmemiz için artış değil azalma olması gerekirdi. O yüzden bu grafiğe bakarak bu yorumda bulunamayız. Grafiği tersine çevirmek için yenilenemez enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyız. Aynen öyle. Yenilenemez enerji kaynaklarında ne tüketiriz? Fosil yakıt. Fosil yakıtlarla sera gazı salınımını arttırır. O yüzden bunun yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının artması ne yapar? Sera gazı salınımlarını azaltır. Yani grafiği tersine çevirir. Artan değil azalan bir grafiğe dönüştürmüş olur. C şıkkı da doğrudur o yüzden diyoruz. Pardon, C şıkkı yanlıştır. D şıkkı doğrudur. Evet, doğru cevabımız C olacak. Böylece sorularımızı bitirdik. Şimdi geldik sıra sizde bölümüne. Farklı İSEM Fen Bilimleri Soru Bankası'ndan sayfa 14'ten 20'ye kadar iklim ve hava hareketleri ile ilgili testlerimiz var. Yeni nesil güzel sorular da var. Mutlaka onları çözmeye çalışın. Çözdükten sonra videolarını izleyin. Yapamadığınız soruların yanlış bıraktığınız, yanlış yaptığınız, boş bıraktığınız soru kalmasın. Mutlaka çözümlerini anlamaya çalışın. Bir adım ileriye gitmek için yanlış soruların, boş soruların üzerinde durmanız gerekir. Böylece videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızı sayfamıza davet etmeyi, kanalımıza davet etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.